Düşündün anladın tabii terbiyesizlik yaptığını değil mi? Ama çok geç Banu. Ne? Sen de kimsin be? Evet, yeğenim olur. Ne? Ne diyorsunuz?
Kader'in annesiyle gerçekten ne konuştun Songül? Hadi anlat.
Kıvırdığım bu kadar belli oluyor muydu ya?
Evet, yalan söylemeyi pek beceremiyorsun.
Cemre, bak kadının rahatlığı beni hasta etti artık, tamam mı? Damarıma bastı, bastı. Ben de bir daha derini göremeyeceğini söyledim.
Ya neden söyledin bunu Songül? Ya bu Kader'le annesinin arasında bir mesele. Tamam, biz arkadaşımız üzülsün istemiyoruz ama bir yere kadar müdahale edebiliriz. Keşke yapmasaydın.
Ya dayanamadım işte Cemre. Ağrıma gidiyor artık Kader'e yaptıkları. Kader anne anne diye ölüp bitiyor. Bu cadı her seferinde tekmeye basıyor Kader'e ya. Ya Cemre sen de biliyorsun ya. Yine aynı şeyleri yapacak, yapmayacak mı?
Evet, yapacak.
İşte bu yüzden yaptı. Zaten ben Kader'e de çok kızıyorum. Bir türlü bu kadını kestirip atamıyor artık.
Bak Songül, Kader annesini değil, on altı yıldır tutunduğu umudunu kaybetmek istemiyor. Eğer annesinin onu sevmediğini kabul ederse tutunacak bir dalı kalmayacak kızın. Ya o senin kadar güçlü bir insan değil. Bunu anlaman lazım.
Gidip konuşacağım annesine ne anlattığımı. Ya olan oldu artık, ne yapayım anasını satayım, ne yapayım söyledim işte.
Ah Songül ya, ah.
Ya Cemre damarıma bastı diyorum ya.
Neriman Hanım, hayırdır? İyi misiniz?
Yok bir şey Hediye, yok bir şey.
Kader.
Buyurun Neriman Hanım.
Annen. Annen intihar etmiş. Annen intihar etmiş. Annen intihar etmiş. Annen intihar etmiş.
Eylül, sen ben annem bir yemeğe mi çıksak? Ne bileyim, tanıştıkça, kaynaştıkça birbirinizi daha çok seversiniz. Bak, annem serttir. Tamam biraz mesafelidir ama bir kere tamam dedi mi asla dönmez sözünden.
Serkan, annem beni hiç sevmeyecek.
Yapma Eylül. Görmedin mi bugün ne kadar güzel davrandı sana?
Kader ne oldu Kader?
Annem intihar etmiş.
Ölmüş mü? Cemre? Kader!
Ya neden benim annem ya? Ya neden ya? Ya olamaz ya. Ya. Ne olmuş? Kader'in annesi intihar etmiş.
Dur, dur.
Hadi.
Dur bir adam. Gel.
Görüşürüz sonra.
Hadi devam.
Anne! Anne! Ya anne ölme ne olur ya anne! Anne!
Kader yapma!
Anne!
Anne! Ya bırakın beni! Anne! Anne! Annem ölmedi değil mi?
Hayır ama durumu kritik.
Ya nasıl kritik ya? Neden iyileştiremiyorsunuz?
Elimizden geleni yapıyoruz.
Dur, dur, dur bak. Bayılacaksın şimdi. Bak annen ölmemiş. Buna şükredelim.
Hepsi benim yüzümden. Annem benim yüzümden. Benim yüzümden. Ben onu yalnız bırakmasaydım annem ölümü. Ya Kader aslında senin yüzünden değildi. Ben...
Songül, şimdi sırası değil.